Ferdi Ceyhun'a dalarsa biz biteriz ya.
Yok ya, yapmaz öyle şey. Onun rüzgarı bana.
Çocuklar siz minibüs alın, ben taksiyle gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam abi.
Evlatlar, <laughs> hayrola böyle gece gece <laughs> nereye? He?
Hava almaya çıktık Servet amca. Ama nerede o eski havalar? Ha? Eskiden havayı bilirdin. Dört mevsim vardı. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, ilkbahar. Şimdi öyle mi? Hava sıcak diye sabah tişört giyip çıkıyorsun.
Bırak şimdi meteoroloji müdürlüğünü, bırak şimdi bana maval okuma. Pize gidiyorsunuz değil mi Pize? <laughs> Ama merak ettiğim bir şey var benim. Ben sizi hiçbir kız arkadaşınızla falan görmedim. Hep yalnızsınız, hep sapsınız ya.
Allah bizi kahretmesin. Sapız Servet abi, sap.
Ya biraz şu Hayati'nin küçük oğlundan ibret alın. Bacak kadar boyuyla kız arkadaşıyla geziyor, flört ediyor ya. Eğer bak bir şey söyleyeyim mi? Konuşacaksın arkadaş, gidip konuşacaksın kızla. Ben seni seviyorum, aşığım diyeceksin. Ya tokadı yiyeceksin ya kızı alıp gideceksin. Öyle susmakla olmaz. Yoksa biri alır gider kızı, böyle aval aval bakar kalırsın. Sonra da ben sevdiğim eller aldı diye türkü yakarsın ya. Bırak şimdi. Hadi hayırlı pizler.
Servet abi.
He?
Eyvallah. Sağ ol.
Güle güle, afiyet olsun. Bir gün beraber otururuz ama.